Evet, kıymetli dostlar, efendim bu programın sizlere ulaşmasında, muhtevasının oluşturulmasında, zengince yoğrulmasında, tabii aradaki bütün o değerlerin bir katma unsur olarak oluşturulmasında faaliyet gösteren kıymetli dostlarımız var. Onlardan bir tanesi şair ve yazar, Edebiyat Mevsimi İçerik Koordinatörlerinden Hüseyin Akın efendim kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz.
Değerli Hazirun, İsmet Özel'in "Toparlanın, gitmiyoruz" diye bir sözü vardır. Malumunuz. Toparlanmak için derlenmeye ihtiyacımız var. Önce derlenip daha sonra toparlanıyoruz. Onun için derlenin, gitmiyoruz diyoruz. Bir nevi bugün burada açılışını yapmış olduğumuz Edebiyat Mevsimi'nin dergiler konsepti bir nevi dergi direnişi. Elektronik dünyaya, sanal aleme, duyarsızlığa ve umarsızlığa karşı bir yürek direnişi, bir geri çekilişe karşı direniş. Şiirin geri çekilip çekilmediğine dair çok tartışmalar oldu. Şiir ölüyor mu, gidiyor mu, yerinde mi sayıyor şeklinde. Şimdi de edebiyat dergileri noktasında böyle bir durum var. Edebiyat dergileri geri mi çekiliyor? Çünkü medyası yok edebiyat dergilerinin. Daha doğrusu başkaca bir medyası yok. Edebiyatın dergilerden başka bir medyası yok. O da tırnaklarıyla toprağı eşercesine bir cehdle yapılmakta. Hepimizin yazınsal tarihinde bir edebiyat vardır. Bir edebiyat dergisi tecrübesi kuşkusuz vardır. Buradaki efendim dört bir yanda asılı bir şekilde nazarlarınıza sunulan dergilerin hepsinin mutlaka böyle bir hikayesi vardır. 3 sayı, 2 sayı, 5 sayı ama şöyle bir gerçekliği de barındırmakta içerisinde. Bir insanın içerisine Dergicilik virüsü eğer bulaşmışsa, nüksetmişse artık ondan kurtuluş yoktur. İflah olmaz. Demin sevgili dostum Mahmut Bıyıklı ifade etti. Hasta yatağında edebiyatçıların hastalığını değil, çıkacak son sayıyı düşünmeleri. Çünkü zaten edebiyat dergiciliği bir hastalıktır. Gerçek hastalığa daha çok nazar etmek onların bir nevi tavrı, değişmez bir tavrıdır. Niçin böyle bir edebiyat dergisi efendim konseptini seçtik? İki sebepten. Birincisi, dört bir yana dağılmış olan edebiyat dergilerini adeta iki kapağın arasına alırcasına bir araya getirmek. Çünkü burada Türkiye'nin bir birikimi var. Bu birikimin ortak bir güç haline gelmesi gerekli. Bir orkestraya dönüştürmesi lazım. Bir söz korosu oluşması gerekli. İşte acaba bunu yapabilir miyiz diye geçti içimizden. İyi niyet gerçekten bir şekilde yolunu buluyor. Yeter ki bir şeye ilk adımı atmak lazım. Bütün değerli dergi mensubu arkadaşlarımız teveccüh gösterdiler. Bu konuda hiçbir ötekileştirmeye gitmedik. Bütün çıkan edebiyat dergilerine davetimizi sunduk ve belki bizim dikkatimizden kaçmış olanlar vardır. Onları da en kısa zamanda telafi etmeye hazırız. Edebiyat dergileri okuyucuya bir hizmet olduğu kadar yazara bir hizmettir. Çünkü kendini gösterecek başka bir yer söz konusu değil. Bir saçak altı, bir barınak ve eğer bugün şöyle baktığımız zaman karşıdan çehrelerimize hepimiz birbirimize aşina geliyorsak böyle bir süreçten geçmiş olmamızdan dolayıdır. Bununla alakalıdır. Ben diyorum ki küçük gayretler gibi gözükse bile ki dergicilik çoğu bunu boş olarak nitelendirir. Dünyayı da Türkiye'yi de bu tür küçük gayretler kurtaracaktır. Piyasanın karşısında dik duranlar, Siyasanın karşısında dik duranlar. Evet, bunlar kurtaracaklardır. Çocuklarımıza demin Sayın Milli Eğitim Müdürümüz de ifade etti. Bu dergicilik bilincini, izleyini göstermek gerekli.